İsmim Esvet Yanar. Ömür Otomotiv ve Petrol Ürünleri Sanayi Ticaret Limited şirketlerinin ikinci kuşak yöneticisiyim. Bir aile şirketiyiz. Yaklaşık bin dokuz yüz seksen yılından itibaren firmamız otomotiv sektöründe Güney Ege bölgesinde maden yağı üzerinde hizmet vermekte. on yıl önce tahsilat süreciyle alakalı ne yapabiliriz diye bir kendi açımızda düşündük ve web tabanlı bir, e, uygulamaya geçtik. Bu web tabanlı uygulama sahada biraz işimize yaradı. Ancak çalıştığımız noktaların hepsinde bilgisayar olmadığı için yüzde yüz verim alamadığımızı düşündük. Sonrasında biz bu işi nasıl geliştirebiliriz derken karşımıza Tahsilapp mobil uygulaması çıktı. Tahsilapp mobil uygulamasıyla tanıştık ve gördük ki cep telefonunda çok kolay şekilde işlemlerin yapılabildiğinin farkına vardık. Bilgisayara artık ihtiyaç kalmadı. Çünkü cep telefonu çırağından kalfasına, ustasına, iş yeri sahibine kadar herkesin cebinde mevcut. Bu uygulamaya geçtikten sonra tahsilat artışlarımızda ciddi bir ivmelenme oldu. Hem kullanımı çok kolay, çok pratik. Aynı zamanda son yapılan geliştirmeler sayesinde artık önceden kart bilgisi, kart numarası girerek işlem yapılıyordu. E, artık N F C sayesinde direkt kartı okutarak çok hızlı bir şekilde müşterilerimiz tahsilatlarını ve biz de tahsilatımızı yapmayı başardık.